Türeteceğiz. Burada işte
Өлең айтпайды.
okuma denemesi yapalım mı? Ama bir kural daha söyleyeyim. Bizim eski yazımız sağdan sola yazılır. Arapça gibi, İbranice gibi. Okuyalım. Sağdan başlayarak. Hangi harfti? O, R, I. Sesli. O, R, I. Daha hızlı okuyun. Hangi harf çıktı ortaya? Oktay diyenler el kaldırsın. Var mı Oktay aranızda?
Солай қыздар ай.
Bismillah. Diyelim ki daha harfin türetilmediği çok eski yıllardayız. Örnek veriyorum iki bin beş yüz yıllık bir geçmişi var dedik. iki bin beş yüz yıl önce burası böyle bir kurul olsun. Hep birlikte çadırda oturmuşuz, toplandık. Harf türeteceğiz. O harfleri türetenler bizleriz. Anlaştık mı? Peki bize ot diye bir harf gerekiyor. Ne çizelim? Ne önerirsin? Ot çizersin ama nasıl bir şey yani? Böyle üçgen gibi mi olacak, kare gibi mi olacak? Ne önerirsin bize? Nasıl?
Ee, tümsek.
Tümsek çizeceksin. Güzel. Güzel bir yanıt. Başka? Sadece tümsek. Güzel. Şuradan seni dinleyelim.
E, normal böyle çizgi.
Tek bir çizgi. O yüzden biz de ne yapalım? Arkadaşımızın dediği tümseyi alalım. Senin de tek çizgini alalım. Birleştirelim. Ortaya güzel bir harf çıksın mı?
Отқа салдай да жерде қыз дегенім, қыз еді ғой менің де іздегенім.
Peki el harfini nasıl türetirdik? Onu da ben anlatayım. Şimdi herkes elini kaldırsın. Bak şöyle elinizi kaldırın. Bakın buradan bir çizgi geldiğini düşünün. Baş parmaktan da yine bileğe doğru bir çizgi geliyor ve aşağı doğru iniyor.
Ауылың ай әлідей жүз келемін.
Herkes yeniden elini kaldırsın. Şöyle herkes kaldırsın. Hepinizi göreyim. Arka sıradakileri de göreyim. Evet, şimdi herkes ensesine götürsün. Ense neresi?
Ense burası.
Ya.
Солай қыздар ай.
Küçük bir şok yaşattım size. Konuyla hiç ilgisi yoktu. Evet, şimdi bakalım bunu kim okuyacak? Kim okursa böyle kocaman bir alkış alalım. Kim okuyacak?
Adı neydi? Ömer'e büyük bir alkış.
Домбырамдай алайын.
Şimdi gençler, dil zamanla nasıl gelişir, nasıl değişir? Bunu uzun uzun anlatabiliriz. Bununla ilgili uzun makaleler de yazılabilir ama biz ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Oyun oynayacağız.
Той қызығын шалқытып таңды
Diyeceksiniz, ben en arkadaki arkadaşınıza bir hareket göstereceğim.
Жастардың ақ тілек тойына ақ тілекті ғой арнайын.
Dön bakın bana. Acele etme.
Eylül tamam.
Göster arkadaşına.
Он бестен жан болсын, күнде қызық той думан, үйлеріңде ән болсын, дос туысың көп болсын, дұшпандары жоқ болсын, замандары жат болып, дастарханаң тоқ болсын, ұлың өсіп бай болсын, құлының өсіп тай болсын, қыздарыңыз қылықты, жұлдыз болсын, ай болсын, тоғы тірлігін айтқанда дәулет пен сәулет сай болсын.
Evet.
Evet şimdi ilk yapanla son yapan arkadaşı öne alalım şöyle.
Rüzgar geç.
Gel bakalım, gel.
Evet, aradaki farka bakın şimdi, sessiz.
Şimdi, şimdi arkadaşlarınıza dönün. Şimdi ikiniz de ne gösterdim, ne gördünüz yapın bakalım. Yapın bakalım. İlk önce ilk arkadaş yapsın. Sen yap. Evet.
Шырдан маржан құрайын, шалқып тасып тұрайын, сөз кезегін келесі құдаларға бұрайын. Қыз өсіріп, қыз берген айналайын сіздерден, сондықтан да мың сәлем той жасаған біздерден. Бүтін болып жатырмыз, қуанды жас пен қартымыз, құда болдық мың жылдық деген екен ғой халқымыз. Баянды болсын құдалар, сол бір ата салтымыз. Атада сөзге сыйласып, жамандыққа қимасып, өткен жақсы өмірден сіз біздерсіз сыйласып, екі де тілек бәріңе, жасыңа да кәріңе, қыз ұзатыңдар келін ал, өмірдің сол ғой мәні де.
O, A, O, A, I. Oktay. Ne gördüysen arkadaşına göster. İlk, e, ilk yapan arkadaş göster. Ne yaptın?
Like
Evet, sonuncuda ne oldu bakalım?
Өлең айтпай даусым.
Türk Dili Derneği olarak Türk Damgalarının Öyküsü konulu sunumlarımızı bugün Avcılar Özel Bil Koleji'nde gerçekleştirdik. Sonraki okullarımızda, başka sunumlarımızda görüşmek üzere. Esenlikler.